Burası experience de yok. Kanka şey yapıyorsun. Hani adam aynı videodan bir iki tane çekmiş galiba, öyle gördüm ben. Hani konuk alıyor ya.
Tamam yeter, kapat ya.
Evet.
Şey konuk da vuracakken mesela konuğun kendi şeyinden, kamerasından bakıyor.
Ha, çok iyi. Ben eskiden öyle bir şey yapmıştım. Gerçek YouTuber'lar öyle video çeker Ege. Hadi o yere değerse.
Değil.
Değiştik onları, değiştik hadi.
Adamı şey videosundan keşfettim. 5 ay bir Grand Champion 5 tane plat.
Kim yeniyor? Bence Platlar yeniyordur.
Platlar yani ya. Kanka şey yapıyor. Hani bir plat bir Grand Champion yapıyor. Hani böyle bir bir arttırıyor. 5 maç atıyor. İlk üçünü alıyor. Hatta bir şeyi 15'e 1 mi ne yeniyor. Biri de yani yanlışlıkla yedi. 15'e 1 mi 16'ya 1 mi ne? Şeye de 4 kişiye de 5 kişiye de kanka 4-1 yenildi.
Evet. Ha. Oğlum Grand Şampiyonlar harbi iyi. Bak biz <laughs> gümbürtüde plat oluyoruz. Onlar gümbürtüde olmuyordur bence.
Adamlar topu havada kontrol edebiliyor ya.
Kanka adamlar havada oynuyor. Biz yerde zor oynuyoruz. Ulan çektim de çok yerden gitti ya.
Batu senden güzel bir edit bekliyorum kanka. O at, şey eşek videosunu çekersek.
Oğlum niye çekeceğimiz video hakkında spoiler veriyorsun? Püh. Lan
Ananın aa, dokunamadım. Yok artık be.
neyse bizim rengimiz oldu. Hadi patlat onu.
Aa! Yine. Sağlam patlatır o.
Patlatın oğlum artık.
Patlamadı.
Ulan
Ona vur, vur ona.
ben...
Ona vurmazsan adam değilsin sen.
Ya
Vallahi yedik bu sefer.
pompayla çekti. Lan mıknatısla renk değiştirdi adam. Kırın şu yeri, kır kır kır. Ah be. Vur vur vur.
Adam bana tekme attı.
Lan adamların çok büyük boşluğu var. Yok artık.
Kanka bir dahaki sezon normal 3v3'te kasak.
Kanka üçüncümüz yok ki.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin. Aboneyi boş verin.
Ama gümbürtüde de üçüncümüz yok. Doğru diyorsun.
Allah.
Oha. Sokun oğlum sokun.
Geleceğimden daha fazla delik açıldı.
Adam çok iyi çeldirdi topu.
Kanka ben sabah rüyamı gruba yazdım mı? Gördüğüm rüyayı.
Evet yazdım. Tamam hatırladım şimdi. Hayır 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 hayır. Bunu yere değdirme.
Efsane rüyaydı ya.
Ben de senin balıkları gördüm Ege.
<laughs>
<laughs> Şey kasesine koyuyordum. Çiğdem kasesine koyuyordum. Besliyordum onları.
Kanka pek bir farklı olmaz. Ya ben hani fanus alacağım ama kanka fanuslar da 2,5-3 litre su alıyor.
Sen küllükte besliyorsun.
Ben de gittim bir tane 3 litrelik kocaman bir tane kavanoza koydum. Aynı şeye denk geliyor yani. Aslında onları alacaksın kanka bir tavaya.
Aynen Japon balığı sava.
Ay tam kırık yerin üstüne vurdum bir daha. Aa!
<laughs> Ben yeni doğmuştum. Etkileyemedim.
Bak bak çektim. Kırdım, seken top girdi. Ama tam atmışım be.
Ay vallahi bu kadar iyi nişancı olduğumu bilmiyordum.
Kardeşim daha burada deliği tutturamayan hiçbir yerde tutturamaz. Anlatabiliyor muyum?
Hadi kır orayı da. Tam iki tane delik açtık.
Niye topa vuramıyorum? Delik açık mı?
Açık iki tane.
Ha ben oradan her türlü sokarım onu alırsam. Alamadım ya, adam vurdu.
Bekle şimdi şov yapacağım ben.
Alamadım.
Çok iyi kırdım da. Daha sokulmadı.
Kanka dikenliyken diken olan adama, ay bak, dikenliyken diken olan adama şey yaptın, yapabiliyor musun?
İçine giremiyor ki. Ne yapabiliyorum ben?
Adı nedir? Mesela ben öyle biliyorum. Diken varken ben de hani adam topu dikenle aldı götürüyor. Açıp dikeni ona değdiğimde topu ben almış olmuyor muyum?
Tamam sen. Evet.
Az önce adama çarptım olmadı.
Bir şeyler olmuştur.
Çok kolay modu bu ya.
Vallahi bir kere öğrendim mi? Tamam.
Ne yapıyoruz? Buna mı devam ki başka modu?